Hamza sormuş. Hocam bireysel çalışma yapanlara, grupta olmayanlara ne tavsiye edersiniz? Kendi başıma kitapları okumanın, dersleri dinlemenin bana faydası olur mu? Diyelim ki grupta değilsiniz, gruba katılamıyorsunuz ya da belli bir nedenden dolayı biz almadık gruba. O da olabilir. Yani var öyle arkadaşlar. Ne yapacaksınız peki? Çok basit. Haftada iki dersimiz var değil mi? Dersleri dinleyeceksiniz. Dersleri izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz, kitapları okuyacaksınız. Niye? Çünkü dersi hep beraber dinliyoruz. Ve dersi beraber dinlediğimiz zaman ben yalnızım diye bir şey yok. Dersi beraber dinlediğimiz an hepimiz beraber dersi dinliyoruz. Ve biraz önce de arkadaşımızın okuduğu gibi niyeti tutarak çalışmamız lazım. Çalışmadan ne istiyorum? Niye buradayım? Dostlarla birlikte ne yapmak istiyoruz? Amacımız ne? Tüm bu arayış içerisinde olmamız Yaradan'ı aramak gibi bir şey. O yüzden beraber çalıştıkça her derste beraber olmamız grupla beraber olmak demek. O yüzden bazı arkadaşlar var, gruba almıyorum. Özellikle durumları e, uygun değil grup çalışması için. Ama ne diyorum? Dersleri izle. Niye? Çünkü dersleri hep beraber izliyoruz. Ve birlikte beraber olduğumuz için faydası var. O yüzden tavsiyem dersleri izlemeniz ve kitapları da okumanız, boş vaktiniz oldukça yapın.